Bomba, özür dilerim.
Oğlum. Aa!
Mustafa o bahçeden koşma, orası gözüküyor. Full şu kenar kuzeyden koş.
Birim Medine söyle de gelsin.
Diklenmesi lazım ben.
Ben de iki öldü.
Okey.
Herhalde.
Bir tane vurdum.
Hiç.
Nice. Alacağım.
Arada var, arada var. Dikkat et. Arada bir tane var. Tabanca. Oynayın beraber. Ortam temiz şimdilik.
Eve baksana. Burada ev lan kaybım.
Kendisi nereden görüyorsun abi? Fazla bandaj atan sen misin? Bahçede vuracağım, bahçede.
Ben değilim, önüm var.
Nice.
Kafam.
Çok iyi, harikasınız.
Kanka.
Kerim onu.
Hareketlendi mi?
Öldü, öldü.
Öldü, öldü mü?
Bak bak pikle.
Amını yarayacağım, geliyorum.
Bir dakika, şurada da var adam.
Sen ona bak abi. Önden geçiyorum.
Bir yardım var mı? Dikkat et, dikkat et. Solunda dikkat et.
Kapıyı tut.
Boş.
Mustafa sen kapıyı tut o zamana kadar.
Gel gel oğlum, adamı kaldır gel.
Ya abi ileriye bakıyorum ya işte, yalan gelmesin. Allah geldi de zaten.
Gelecek gelecek, kapıdan gelecek.
Sen ona bak.
Yere bekle lan kaybım.
Öldü. Ben öldüm.
Hop. Tamam alacağım.
Ha ben bunu aldım abi, atarım.
Okey.
Herhalde.
Bir tane vurdum.
Hiç mi?
Bravo'da bir tane vurdum. Ölebilirim kanaldan.
Helal lan Alp, koş lan.
Nerede?
Ver yok oyuna eksi yemektense güven ver beyler.
Ay orospu evladı seni.
Lon.
Burada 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 kuzeyimde ya. Kendi nereden görüyor bunlar ya? Alp kuzeyde.
Çok dolu ya. Arada kaldım ama. Geldim Mustafa.
Ha?
Çağ nerede nerede?
Üstüm var, bahçe tarafı. Kapıyı kesiyor.
Alp kapıyı şey, geldi kuzeyde. Lord Yeager'ın önünde.
Amınız. <clears throat> Hemen kapının önünde burada. Bravo. Ova, overtake gördün mü?
Duydum ses.
Yok yok, ses yok.
Solumuza gele geldi, bravo.
Vuramadım, elimi kolumu sikeyim.
Bir tane vardı, vuramadım.
Düştü mü düştü mü? Sen neyse ki bana vurdu neredeyse.
No no no.
Kanka Flink güneyine Flink.
Biliyorum.
Salla. Rally'yi gene kaçırdım ben, kafayı yiyeceğim. Wow.
Bekle. Ay amına.
Devam Flink.
Dark Eser'in sana güneye in diyor. Sen ne yapıyorsun burada?
Güney'e iniyorum zaten. Murat üstte GL var onu vur dedi.
Burası güney mi sağa koşarak?
Üste çıktım. Güney'e inmeye çalıştım. Kuzeyimden adam geliyor.
Ah!
Nereye yere amına koyayım.
Ananı sikim.
Keşke gitmeseydim.
Çatı var ya.
Bekle, tamam.
Şurası var.
Sana bir smoke basayım.
Bana hızlı ver abi, ben kapıya pick atayım.
Şura şu büyük çatı.
Bekle.
Bana hızlı ver ben
Senin çatı var. Dikkat et.
Bekle.
kapıya pick atayım.
Bekle.
One minute. One minute. Well, you know. One minute. Olmaz. One minute. Okay.
Fuck was that? Birinin amı patladı.